İki güzel gül. Dalından dün koparıldığı için bu hale gelmiş. Bu da uçakla 20 saatlik mesafe olan Çin'den gelmiş. Fabrikasından koparılalı en az bir sene olmuştur. Gördüğünüz gibi sapasağlam, kopmuyor. Çok güzel, şirin. Bu ise dün dalından koptuğu için buruşmuş. Tuttun elinde kalıyor. Bu kokuyor, bu kokmuyor. Kardeşlerim, şu filmlerde bize gösterilen dünyadır. Hep güzeldir. Hep güzeldir. Gençlerin evlenmeden önce birbirlerine anlattıkları aile hayatı budur. Veya kurdukları vakıfla, dernekle, bir İslami çalışmayla, etrafındakilere güllük gülistanlık güzelim dünya, herkesin kardeş olduğu dünya, vaat edenlerin vaat ettiği dünya budur. Bu da Allah'ın vaat ettiği dünyadır. Bu yaşadığımız dünyadır. Buruşur. Dün dalından koptuğu için küstü. Bu hayat Rabbimizin bize sözünü verdiği dünya hayatıdır. Bu da Amerikan filmlerinin, sigortalı hayatın, güvenli hayatın vaat ettiği dünyadır. Gerçekten güzel. Buruştursan tekrar eski haline alıyor. Asılıyorsun. Ha, merak etmeyin. Takılacak yeri varmış. Getiriyorsun. Tabii öyle. Gözlüksüz göremiyorum. Heh, takıldı tekrar. Hiç merak etmeyin. Eksik yok. Sigortalı çünkü. Sigortalıdır. Kopan yerine gelir. Çin'den geleli hiç değilse bir ay olmuştur. Bakın ne kadar buruşmuş su vermediğin halde. Ben bunları dün aldım, su vermedim. Bir gün sonra ne olacağını görmek için bu hale geldi. Bunu buruşturduğun yerden gidiyor. Ayakta duramıyor bir daha. Kopuyor. Tamiri yok. Bu içinden demir destekli olduğu için böyle yaparsan böyle duruyor. İstediğin şekli alıyor. Çünkü bunun vazifesi seni mutlu etmektir.
Seni tuzağa düşürmektir. Bunu sana verip içindeki haset duygularını, nefret duygularını örtbas etmek için kullanılan bir hiledir bu. Bu ise Allah'ın topraktan yarattığı, çürüyüp yine toprağa gübre olmak için Allah'ın sanatlarından bir sanat ne yazık ki böyle olmuş işte. Kopardığın tamir olmaz. Buruştu, para vaat etsen, sigorta edeceğim desen, kasko yaptıracağım desen anlamaz. Laf da anlamaz. Şöyle bir seveyim desen elinde kalır. Berbat bir şey ya. Sahtesi daha güzel. Aziz kardeşlerim, Adem'in çocukları, Adem'in çocukları, topraktan gelme insanlar, bu gerçeği anlamadan Allah'ın oyun ve eğlence dediği dünyayı da anlayamayız. Dünyayı cennet yapmaya kalkarız, ahiretimiz cehennem olur bu sefer. İşte bugün anlaşılması gereken en büyük gerçek budur kardeşlerim. Sahtesiyle orijinali böyle görünüyor. Biri buydu, biri buydu. Bu hep canlı. Çin'den gelmiş, mübarek dün bahçede bitmiş gibi. Bu buruşur, uruşur, ezilir ama bir huyu var bunun. Bunu şu dalına yakın bir yerden, şuradan koparıp suya koyarsın. Çelikten tekrar ürer. Bunun çöpü bile işe yarar. Çöpünde aslının ruhu vardır. Bu çünkü Allah'ın yarattığıdır. Yaratma kanununa uygundur. Bunun çöpü ise insanlığın belası. Bunu sokakta yaksan kokudan o gün sokakta durulmaz. Çevreyi kirletiyor. Bu da çevreye gübre oluyor. Bunun 1 milyonundan yine bunun gibi suni çiçekler yapılır. Bunun bir tanesi milyonlarca çiçeğe hayat olur. Çekirdek olur. İşte Allah'ın yarattığı dünya, kabul edenler böyle yaşayacaklar. İşte şeytanın gözümüzde süslediği dünya. Buruşmaz, kızmaz, çok güzeldir.
Çok güzeldir. İnsanların ve şeytanın, filmlerin, romanların dünyası Allah'ın yarattığı dünya. Bu solsun, çürüsün, kopsun diye yaratıldı. Çünkü eskimez, büzülmez güller cennette koklanacak. Buradaki güller yaratıldığı gündeki gibi kalsaydı, buranın kadınları huri olsaydı, buranın erkekleri cennet gılmanı olsaydı, cennete gitmeye gerek kalmazdı. İki seçimi var insanoğlunun. Ya cennet diye bir derdi olmayacak, hiçbir sıkıntı yok o zaman, burada. Ya da cennet derdi olan hayatı böyle kabul edecek. Buyurun. Ama bunun enkazındaki tohumcuklar bile hala arıların gıdasıdır. Eğer arı yakalayamazsa çöp olduğu yerde böcekler bunu bekliyor zaten. Çöpü bile gıda. Allah yaratmış çünkü.